Devran Uzaktan Eğitim on sekiz Nisan online deneme sınavı çözümlerini yapacağım sizinle beraber. yedinci sınıf çocuklar. Ee, şimdi birinci sorumuzda çocuklar, rasathane uzay boşluğunda meydana gelen değişikliklerin gözlemlenmesi, verilen verilerin toplanması ve incelenmesi için sabit teleskoplar kullanılarak inşa edilen gözlem merkezleridir. Rasathaneler kurulurken kurulacak yerde belirli şartların sağlanması gerekmektedir. Bir grup araştırmacı rasathane kurmak için buldukları bölgenin özelliklerini aşağıdaki gibi sıralıyor. Buna göre bölgenin hangi özellikleri rasathane kurmaya uygun değildir? Bir kere nem oranının düşük olması uygundur. E, rakımın yüksek olması uygundur. Genellikle hava açık ve bulutsuz olmalı, uygundur. Yerleşim yerine yakın olmamalı çocuklar. Çünkü orada çok fazla ışık kirliliği olacaktır çocuklar. Bu yüzden e, çocuklar yerleşim yerine yakın olması uygun olmaz sadece. Cevabımız Bursa olacak çocuklar. Şimdi bu sorumuzda iki tane görsel vermiş çocuklar. Bunlardan bir tanesi kuyruklu yıldız. Aslında gerçekte yıldız değil çocuklar. İkincisi ise çocuklar asteroid kuşağında düzensiz küçük gezegenler diyoruz biz bu, bu kuşaktaki gök cisimlerine. Gezegenimsi diyoruz çocuklar. Bunlar çok miktarda. Bunlar iç ve dış gezegenleri ayırıyor. Dolayısıyla şıklara baktığımızda her ikisi de birer yıldız türüdür cümlesi yanlıştır. Yani hangisi yanlıştır sorusunun cevabını vermiş olduk çocuklar. Evet, üçüncü soruya geçelim. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım çocuklar. Bir öğrenci X Y Z hücreleri ile ilgili olarak aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Tabloda hücrenin sahip olduğu organellerin karşısına tik işareti konulmuştur diyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Şimdi çocuklar birinciye bakarsak çekirdeği var, hücre çeperi var. Bu bir kere bitki hücresi çocuklar. Kloroplastı var. Bitki hücresi bu. Yazalım. Y'de bakar, dikkat ederseniz hücre zarı var. Bu çekirdeği de yok. Bu ilkel hücre çocuklar. İlkel. Z'ye bakalım. Çekirdek var. Sentrozom, mitokondri, hücre zarı. Bu da hayvansal hücre çocuklar. Hayvansal. Şimdi şıklara bakarım. X bir kan hücresi olabilir mi? Bir kere bu yanlıştır. Olamaz X kan hücresi. Y gelişmiş bir canlıya aittir. Olamaz. Z kas hücresi olabilir. Hayvansal bir hücre. E, çekirdeği var. E, C gibi gözüküyor cevap çocuklar. D'yi de okuyalım. X hücresinde koful bulunmaz. Yanlış. Hayvan bitki hücrelerinde koful bulunur. Cevabımız zaten C olduğunu söylemiştik. Şimdi dördüncü soruya geçelim.
Bu sorumuzda bir bilim insanı gelişmiş mikroskop, mikroskoplarla bir hücrenin bölünmesini incelemektedir. Bu bölünme sırasında gerçekleşen bir anı aşağıdaki gibi fotoğraflanmıştır çocuklar. Ee, bir kere burada parça değişimi çocuklar olmuş farkındaysanız. Ee, kromozomlar kutuplara doğru e, çekilmeye başlamış çocuklar. Ee, parça değişimi olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın uçlarda farklı renkler varsa burada parça değişimi olmuştur. O zaman biz bunun mayoz bölünme olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Mayoz bölünme olduğunu bir kere buradan rahatlıkla söyleyebiliyoruz çocuklar. E, parça değişimi olayından bunu yakaladık. Yani şu, şu şunları parça değişimi olduğunu gösteriyor çocuklar. Şunlar parça değişimi olduğunu gösteriyor. Hangisi söylenemez? Bir hücreden dört hücre meydana gelmiştir. Söylenebilir. Bölünme sonrası oluşan hücreler birbirinden farklıdır. Söylenebilir. Mayoz bölünme olduğu için oluşan yumurtalar ve spermlerin D N A'ları birbirinden farklı olabilir. Bir hücrenin bölünmesi sonucunda sperm ya da yumurta oluşmuş olabilir. Evet, mayoz bölünme sonucunda sperm ve yumurta oluşur. Cevabımız Denizli olur. Bu ne ile sağlanıyordu çocuklar? Mitozla. Evet, beşinci soruya geçelim çocuk. Evet, iki N eşittir kırk altı kromozomlu X, Y, Z hücreleri aşağıda bölünmeleri geçiriyor. Ee, şimdi X bir mayoz geçirdiğinde kromozom sayısı yarıya inmiş mi? İnmiş. Dolayısıyla bu grafik kromozom sayısı zaman grafiği X için doğrudur. Kromozom sayısının yarıya inmesi gerekiyor zaten çocuklar. İkincide bir mitoz geçirirse iki hücre oluşur. Onların her biri mayoz geçirirse sekiz hücre, bir hücreden sekiz hücreye çıkar bu sonuç itibariyle. Bu da doğrudur çocuklar. E, kromozom sayısı zaman e, Z'de iki mitoz olduğuna göre zamanla değişmeyeceğine göre, sabit kalacağına göre her üçü de ne olacaktır çocuklar? Doğru olacaktır. Altıncı sorumuz çocuklar. K L M nakliyat uçakları dünya üzerinde ekvatordaki bir noktasından yola çıkarak iki, üç, dört noktalarından birine gidiyor. Gittikleri yerde taşıdıkları yüklerin ağırlıkları ölçülüyor. K'daki yükün ağırlığının değişmediği gözlemlendiğine göre çocuklar e, bu ekvator üzerinde bir noktada hareket ediyor. E, dolayısıyla bir kere e, bu K olacak. Yani dört K olacak. Zaten A ile B şıkkını elediğimizde C ya da D şıkkından biri kalıyor. L'deki yükün ağırlığının arttığını fakat M'deki kadar artmadığını gözlemliyor. Şimdi burada en fazla ağırlık üç noktasında arttığına göre en fazla demek ki M. M'deki kadar değil. Yani bu M'den daha az arttığına göre e, L iki numara olmuş olacak. Cevap şıkkımıza baktığımızda cevabımızın Ceyhan olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz.
Evet, yedinci sorumuza bakalım. Gök cisimlerin üzerinde bulunan cisimlere uyguladığı çekim kuvvetinin kütle çekim kuvveti olduğunu biliyorduk çocuklar daha önce. Burada tanımını vermiş. Bir gök cismine, cisminin kütlesi arttıkça üzerindeki cisme uyguladığı kütle çekim kuvveti de artar. Bu bilgiyi de daha önce zaten vermiştik. Soru bu bilgiyi vererek başlıyor. Eşit hacimli X, Y, Z gezegenlerin kütleleri arasında X büyük Z büyük Y ilişkisi olduğuna göre en fazla çekim kuvvetini X uyguluyor. Yani aynı cisim en ağır X'te gelir. Sonra Z'de, sonra Y'de gelir. Şimdi şıklara baktığımızda en ağır geldiği e, B şıkkında X, e, sonra Z'de ağır geliyor, sonra Y'de, cevabımızın B olduğu sonucuna ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz çocuklar. Evet, sekizinci sorumuzda e, bir eğik düzlem vermiş çocuklar. Bir numaralı noktadan e, bilye bırakılıyor. Bu sürtünmeliymiş çocuklar. E, bunun sürtünmeli olduğunu da söylüyor. E, dolayısıyla e, dört numaralı noktaya kadar çıkabildiğini söylüyor. Dolayısıyla sürekli enerji ne yapacaktır? Azalacaktır. O zaman bu durumda buradaki potansiyel enerji sürtünme olmasaydı buraya eşit olacaktı. Buradaki kinetik enerjiye eşit olacaktı. Kinetik enerji de buradaki potansiyele eşit olacaktı. Bu hareket böyle devam edecekti ama burada şimdi çocuklar dikkat ederseniz sürtünmeden dolayı ne var çocuklar? Bir, bir kayıp var çocuklar sürtünmeden dolayı. O yüzden e, sadece dört noktasına kadar çıkabiliyor. O zaman buradaki potansiyel enerjisi buradaki kinetik enerjiye eşit olmaz. E, buradaki kinetik enerji de çocuklar buradaki potansiyel enerjiye eşit olmaz. Yani mekanik enerji korunmaz çocuklar. Bir kısmı sürekli ısıya dönüşür. Şimdi bu şartlar altında öncüllerimize bakarsak hangilerine ulaşılabileceğini göreceğiz. X'in bir noktasına sahip olduğu çekim potansiyel enerjisi üç noktasına kinetik enerjisine eşit değildir çocuklar. Bu yanlış bir bilgidir. Ee, ikinci cümleye bakalım. X'in üç noktasına sahip olduğu kinetik enerji dört noktasında sahip olduğu potansiyel enerjiden fazladır. Bu bilgi doğru olur çocuklar. Çünkü mesela atıyorum burada yüz joule'luk bir enerji varsa burada yetmiş joule'dur. Çünkü otuz joule'u nereye gitmiştir çocuklar? Bunun e, örnek olarak da bunu yazarsak herhalde daha iyi anlaşılacak. Sürtünmeden dolayı burada yetmiş joule'luk bir potansiyel enerji kalmışsa buradaki otuz joule, bunu tamamen örnek olarak veriyorum. Soruda böyle bir değer yok. Isıya ne yapmıştır? Dönüşmüştür. Daha iyi anlamanız için. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. X'in hareketi sırasında kinetik enerjinin bir kısmı ısıya dönüşmüştür. Zaten bu doğru olacaktır sürtünmeli yüzeylerde. Cevabımız iki ve üç şeklinde olacaktır çocuklar. Dokuzuncu soru bu seneki müfredat kazanımlarında olmayan bir soru çocuklar. Ee, biraz kısaca bahsetmiştim. Yani o verdiğim ek bilgilerle e, yapabilmişseniz yap, yapmışsınızdır. Ama e, bu seneki e, müfredatta kazanımlarda olmayan bir soruydu çocuklar. E, şimdi burada e, proton sayısı elektron sayısına eşit olduğunda atom nötr atom oluyor çocuklar. Dolayısıyla e, Proton sayısı elektron sayısına e, X de eşit olduğu için X nötr bir atomdur diyebiliyoruz. Y ve Z iyon mudur? Bakalım. E, sekiz, on. Yani elektron sayısı on, proton sayısı normalde sekiz. Elektron sayısının da normalde sekiz olması lazım. Demek ki iki tane almış, iyondur. E, Z'ye bakalım. E, on iki proton, e, on elektron. Aslında on iki elektron olması lazım. iki tane vermiş. Bu da iyondur. Bu bilgi de doğrudur. Her birinin çekirdeğinde bulunan pozitif yüklü parçacık sayısı birbirinden farklıdır. Çekirdeğinden bulunan pozitif parçacık sayısı nedir? Protonlardır. X'in altıdır. Y'nin sekizdir. Z'nin de on ikidir çocuklar proton sayıları. E, artı yüklü parçacık proton olduğu için bu bilgi de doğru oluyor. Dolayısıyla her üç bilgi de nedir? Doğrudur. Ama dediğim gibi bu soru müfredat dışıydı. Yapamamanız çok normal olacaktır çocuklar. onuncu soruya bakalım çocuklar. Aşağıda bazı maddelerin harflerle ifade edilip oluşturdukları karışımlar ve ayırma yöntemleri verilmiştir. K artı L buharlaştırma, burada işte tuzlu su, şekerli su gibi düşünürsek işte katı sıvı homojen karışımlarda düşünebiliriz bunu. K artı M ayırma hunisi ise çocuklar e, zeytinyağı su gibi, yani birbirine karışmayan sıvılar, e, iki sıvı ayırma hunisi yöntemiyle ne yapıyoruz biz? Bunları ayrıştırabiliyoruz. Burada yani damıtma ve buharlaştırma çok zorlama bir yöntem olur bunlar için. E, M artı N damıtma yöntemi çocuklar. E, Bu işte alkol su e, karışımı gibi e, veya deniz suyu yine e, katı e, suyun içinde çözülmüşse e, onu ayrıştırmak için belki tercih edilebilir. E, Dolayısıyla burada e, M artı Y'ye e, M artı N yoğunluk farkından yararlanılarak e, çok sağlıklı bir ayırma yöntemi durmuyor çocuklar. Ama biz diğer şıklara da bir bakalım. L kesinlikle katıdır diyebiliriz. Buharlaştırma yöntemi çünkü. E, damıtma demiyor çünkü çocuklar. Yani damıtma deseydi sıvı artı sıvı e, şeklinde düşünebilirdik bunu. K artı M heterojen, M artı N homojendir. Doğru. Ayırma hunisi olduğuna göre zeytinyağı su gibi e, bir birbirine karışmayan sıvıların ayrıştırması. Damıtmada da işte petrol, e, su alkol karışımı gibi, e, tuzlu su, su gibi homojen karışım olması lazım. K artı L karışımı homojendir. E, evet, K artı L karışımı da yine homojendir. Buharlaştırma yöntemini uyguladığımızda burada en yakın, en düzgün cevap şıkkının A olduğunu gözlemliyoruz çocuklar. on birinci sorumuzda aşağıda bazı maddelerin molekül modelleri e, verilmiştir. Bakın dikkat ederseniz bu element molekülü çocuklar. Hemen yazalım. Element molekülü. Bu ikisi çocuklar bileşik molekülü. Bileşik molekülü. Zaten cevap da bu bilgiyle alakalı olacak. Hangisine ulaşılamaz? E, bileşiğin yapısında bulunan elementlerin tamamı moleküler yapılı elementtir sonucuna zaten ulaşamıyoruz. Yani bu bilgiyi zaten verdiğimiz anda e, çocuklar bakın bu element yapılı bunlar bunlar bileşik molekülü çocuklar.
Bunlar element değil. Bunlar nedir çocuklar? Bileşik. Diğer şıkları da istiyorsanız okuyalım. Bileşikler moleküler halde olabilir. Evet, bu sonuca ulaşırsınız. Bir element birden fazla bileşiğin yapısında bulunabilir. Bakın bulunmuş, bulunmuş. Bakın aynı element farklı bileşiklerin, e, moleküllerin yapısında bulunmuş. Elementler moleküler halde olabilir mi? Olabilir. H iki, O iki, N iki gibi. Değil mi? Onu da buradan ne yapabiliyoruz? Bu örnekten görebiliyoruz. Evet. on ikinci sorumuza bakalım. Ee, <laughs> az önce de bahsettik aslında, tam üstüne denk geldi. Deniz suyunun damıtılması çocuklar. Yani deniz suyundan kullanımlık, işte tarım arazisinde kullanabileceğimiz, hatta iç, içimde bile e, çeşitli işlemlerden geçirildikten sonra kullanılabilecek suyun elde edilmesini aslında anlatıyor. E, deniz suyunu damıtarak e, kullanılabilir suya dönüştürmesi, yani tuzdan arındırması çocuklar. İşte e, burada saf su birikiyor, geriye işte tuz tuz kalıyor çocuklar. Bu düzenekte katı sıvı homojen karışımın ayrılması gerçekleşmiştir, doğru. Çünkü tuz var içinde, gerçekleşmiştir, doğru. Karışımın ayrılması sırasında deniz suyu içinde, yanlış yazılmış galiba. Deniz suyu içindeki maddeler başka maddeye dönüşmez çocuklar. Bu yöntemde deniz suyunu oluşturan maddelerin kaynama noktalarının farklı olmasından yararlanılmıştır. Evet, yani su daha erken kaynayacağı için suyu tuzdan ne yapmış olduk? Ayrıştırmış olduk. Cevabımız bir ve üç şeklinde olacak çocuklar. Şimdi on üçüncü soruya geçelim. Bu sorumuzda çocuklar aşağıdaki maddelerin hangisinin geri dönüşümü yapılamaz diyor. Çok kolay bir soru çocuklar. E, tabii ki cevabımız meyve kabukları olacak. E, pil, cam şişe, e, metal, kağıt, bunlar da geri dönüşüm yapılabileceğini söylemiştik çocuklar. on dördüncü sorumuz çocuklar. E, Buse kumaşları termometrelere sarıyor çocuklar. E, aynı yerde güneşin altına bırakıyor. Yaklaşık yarım saat sonra bir iki üç numaralı termometrenin gösterdiği değerler arasındaki ilişkiyi soruyor bize çocuklar. Bu da kolay bir soru sayılır. E, koyudan açığa doğru e, ısıyı çekme, ısıyı soğurma özelliği daha fazla olduğu için, e, ışık ısı taşıdığı için e, cevabımız en fazla siyah, sonra yeşil, sonra beyaz olacak. Yani iki büyük, bir büyük, üç şeklinde olacaktır termometrelerde okunan değerler çocuklar. Sırada on beşinci sorumuz var çocuklar. Aşağıda güneş ışığı altındaki beyaz masa üzerinde duran yeşil elma ve mavi kitap görünmektedir diyor. Işıklardan hangileri ile aydınlatılırsa hem elma hem de kitap kendi renginde görülmez. Yani elma yeşil gözükmeyecek, kitap mavi gözükmeyecek. Yani bunlar siyah gözükecek aslında. Şimdi e, biliyorsunuz bir ana renk diğer ana renk üzerine gönderildiğinde siyah gözükür demiştik çocuklar. O rengi çeker, yansıtmaz demiştik. Cisimler yansıttığı renkte gözükür demiştik. Şimdi maviyi yeşile ve maviye gönderdiğimizde e, mavi kitap mavi gözükecektir çocuklar. E, kırmızıyı gönderdiğimizde yeşil ve maviye ikisi de ne gözükecektir? Siyah gözükecektir çocuklar. İkisi de Siyah. Şimdi e, yeşile bakalım. E, yeşili gönderdiğimizde elma yeşil gözükecektir çocuklar. E, kitap tabii ki yeşil gönderdiğinde siyah gözükecek ama bize her ikisi de kendi renginde gözükmemeli dediğine göre cevabımız yalnız iki olacak. Yani ikisine de kırmızı gönderirsek çocuklar her ikisi de kendi renginde ne yapmayacaktır? Hem elma hem kitap kendi renginde gözükmeyecektir çocuklar. on altıncı sorumuza bakalım çocuklar. Cisimlerin renkli görünmesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Siyah cisimler üzerine gelen ışığın tamamını soğurur. Beyaz ışığın tüm renklerini, beyaz ışığın tüm renklerini yansıtan cisimler siyah görünür çocuklar. Tam tersi tüm renkleri e, yutan, emen cisimler siyah gözükür. Tüm renkleri yansıtan cisimler beyaz gözükür çocuklar. Cevabımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk çocuklar. Diğer bilgiler doğrudur. Şimdi on yedinci soruya bakalım çocuklar. Bir öğrenci yandaki karton parçasını aşağıdaki bir kırmızı, mavi ve yeşil ışık kaynakları ile aydınlatıyor diyor çocuklar. Buna göre bu ışık kaynaklarının altında kartonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Şimdi kırmızı geldiğinde bir kere bu ne gözükecek çocuklar? Kırmızı. Bu kırmızı, bu siyah. Yani kırmızı, kırmızı, siyah. Demek ki de olabiliyor. Şimdi e, ikinci rengimiz neydi çocuklar? Mavi, değil mi? Mavi ile aydınlatılıyor. Üçüncü rengimiz yeşil. Şimdi bir kere beyaz her rengi kendi renginde yansıtır. Dolayısıyla e, mavi ışıkla aydınlandığı için ne olacak? Mavi, siyah, mavi. Mavi, siyah, mavi. Yani A, A da oluyor. E, buraya bakalım. En son yeşil ışık. Yeşil, zıt renk olduğu için siyah, siyah. Yeşil, siyah, siyah. Bu da oluyor. O zaman olamayan hangisidir? B şıkkıdır çocuklar. on sekizinci sorumuza bakalım. Homojen yapıya sahip aşağıdaki tahta parçası eşit şiddetli ışık yayan ve tahtaya eşit uzaklıkta olan farklı renklerdeki ışık kaynaklarıyla sırasıyla aynı sürelerde aydınlatılıyor. Güzel bir soru. Buna göre bu tahta parçasının aşağıdaki renklere sahip ışık kaynaklarından hangisiyle aydınlatılması sonucunda sıcaklığı diğerlerine göre daha çok artar? E, ne kadar çok soğurursa çocuklar ışı, ışığı, ışık ısı taşıdığı için aynı zamanda o kadar çok ısınacaktır. E şimdi o zaman çocuklar buraya baktığımızda kırmızı mavinin yutabileceği ışık rengini tercih etmem gerekirse burada en e, düzgün cevap şıkkı ne olacaktır? Yeşil olacaktır çocuklar. Evet, on dokuzuncu sorumuz bir önceki, iki hafta önceki online denemedeki soruyu aslında benziyor. E, fakat orada güneş kolektörü diyordu. O suyu ısıtan e, bir yapıydı. Burada güneş paneli diyor çocuklar. Yani doğrudan e, elektrik enerjisine çeviriyor. Güneş pilini zaten biliyoruz. Güneş bacaları da e, dolaylı olarak elektrik enerjisi üretiyor çocuklar. İşte suyu ısınıyor, buradaki hareket enerjisi e, Jeneratörlerde elektrik enerjisine dönüşüyor. Dolayısıyla e, her üçü de elektrik enerjisine dönüştürür. E, doğru cevap olur. Evet, yirminci soru son sorumuz çocuklar. E, burada e, bardakları öğrenciler beyaz, mavi ve siyah renklere boyuyor. Bunların ilk sıcaklıkları yirmi derece. E, bunlar on beş dakika güneş ışığına eşit, eşit şekilde alacak bir yerde tutuluyor. Bir süre sonra e, bunların sıcaklıkları tabloya not ediliyor. Şimdi birinciye baktığımızda e, ne kadar artmış? dört santigrat derece artmış. E, ikinciye baktığımızda sekiz santigrat derece artmış. E, ve son olarak üçüncüye baktığımızda on üç santigrat derece artmış çocuklar. E, bu deney aslında e, koyu renklerin, e, buna benzer bir soru daha vardı denemede. Aynı mantık. Koyu renkler ısıyı daha çok ne yapıyor? E, çekiyor. Açık renkler daha az çekiyor çocuklar. E, şeklinde açıklanabilir. E, şimdi tüm renkler ışığı bir miktar soğurur. Evet, farklı miktarlarda soğurur sonucuna buradan ulaşabiliriz. Yani beyaz da olsa, e, az da olsa ışığı ne yapabiliyor? E, soğurabiliyor. Siyah cisimler ışığı mavi ve beyaz cisimlerden daha çok soğurur sonucuna da buradan ulaşabiliyoruz. Çünkü siyahtaki artışın diğerlerinden daha fazla olduğu bu deneyde gözlemlenmiştir çocuklar. Bu deneyden bu sonuca ulaşabiliyoruz. Tüm renkler ışığı bir miktar yansıtır sonucuna bu deneyden ne yapamıyoruz? Çocuklar ulaşamıyoruz. Cevabımız yapılabilecekleri soruyor. Yapıla, yapılabilecek çıkarımları soruyor. Cevabımız bir ve iki olur. Hoşça kalın çocuklar. Deneme çözümlerimiz burada bitmiştir.